Merhaba, geçmiş bayramınızı kutluyorum. Bayram sabahı, kalabalık sofralar, sarılmalar, herkesin yüzündeki gülümsemeler, kahkahaların birbirine karışması. Uzakta kalınca insan biraz daha hissediyor gurbette olmayı. Bu vesileyle sizinle Fransa'ya geliş hikayemizden, gurbetin bayram sabahındaki sessizliğinden ve içimde biriken duygulardan bahsetmek istiyorum. Benim için gurbet nedir? Fransa'ya biz neden geldik? Biz eşimle ilk başta Türkiye'deki sosyal yaşam bir adım önde olmasından dolayı Türkiye'de yaşamaya karar vermiştik. Düğünümüzü orada yapıp eşyalarımızı orada alıp yaşamamıza orada başlamıştık. Fakat pandemi dönemiydi ve pandemi her şeyi alt üst etmişti tabii. Sosyal hayat tamamen ortadan kalkmıştı o dönemde. Böyle olunca ben turist rehberi olarak mesleğimi de yapamaz hale gelmiştim. Ayrıca Euro'ya karşı Türk lirası hızla değer kaybetmeye başlamıştı. Ve biz Fransa'ya yerleşmeye karar verdiğimizde Euro 11 liraydı. Yerleşmek derken de biz aslında buraya bir yıl için gelmiştik. Bir yıl kalır, çalışır, geri döneriz Türkiye'ye diye düşünmüştük. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı tabii. Fransa'da Türkiye'deki gibi ha deyince her şeyi elde edemiyoruz. Ha deyince bir yerden randevu alamıyoruz. Ha deyince bir yerden iş bulamıyoruz. Ev bulamıyoruz. Bütün resmi işler, evrak işleri burada çok fazla zaman alıyor. Buraya geldikten sonra kayınvalidemlerde kalırken neyse ki 3 ay sonra eşim iş buldu. Sonra da eşyalı bir ev tuttuk kayınpederimin kefil olmasıyla. Ve bütün bu koşturmalar bittikten, yaşamımıza sakinlik çöktükten, rutinlerimiz oluştuktan sonra mesela bir balkonda otururken burnuma gelen havanın kokusunda, ılık esen bir rüzgarın yüzümü okşamasında, güneşin altında rüzgarla dans eden yaprakların hışırtısı dışında ses olmazken aniden uzaktan geçen bir motosikletin sesinde beni yoğuran toprakların bağrında buldum kendimi. Tam olarak hangi anlar olduğunu hatırlayamasam da içimi özlemle hüzün bulutları sarmaya ve yağmurları da gözümden yağmaya başlamıştı. Tarifi imkansız duygular hisseder olmuştum. Arada bir oraya tatile gidiyorum ama bıraktığım gibi değil hiçbir şey. Bu duyguyu bilir misiniz? Arafta kalmak bu mu olsa gerek? Bazen kendimi kaptırıyorum buradaki yaşama. Alışıyorum, memleketim oldu gibi hissediyorum. Sonra o tanıdık koku, his, ses geliyor ve her şey yeniden başa dönüyor.
O boğazdaki düğümleri bilir misiniz? Bayramın birinci günü bayram olduğunu hissetmek için yarım saatte bir çikolata limon kolonyası servisi yaptım kendime. Sonra da balkonda oturdum ve o tanıdık hislerle ve kokularla bayramlaştım. Neyse ki ikinci ve üçüncü günü arkadaşlarım bayramlaşmaya geldi sağ olsunlar. Evet, bu renkli hayatı ben seçtim. Gayet de memnunum. Asla şikayetçi değilim. Ülkemde bir kesim başörtülüleri şiddetle aşırı bir şekilde dışlarken ben burada Katolik bir aile tarafından benimsendim mesela. Buna ihtiyacım var mı? Bunun için burada değilim tabii ki de. Ama görün diye söylüyorum. Ne zaman vazgeçeceğiz bu dışlamalardan? Birini açık diye, ötekini kapalı diye. Neyse, burada çok tatlı insanlar tanıdım. Yani sadece ülke değiştirmek, sıfırdan yeni bir hayat inşa etmek demek. Ve çocukluğundan beri farklı bir kültür içinde büyümüş olan bir insan olarak buna başlayınca burnunun direği sızlamıyor değil arada. Çelik'in bir şarkısı vardır, bilir misiniz? Gelsem gelemem, kalsam kalamam, sevsem sevemem, şaştım bu işe diye. Ha, sanki öyle. Öyle bir durumdayım sanki. Şarkı demişken artık şarkı da dinleyemez oldum çünkü her biri beni o hüzün bulutlarına sardığından vazgeçtim.
Yine verelim. Bekle burada. Bekle burada.
Şunu söylemek isterim. Her çiçek en güzel kendi mevsiminde, kendi topraklarında açar. Ve davulun sesi uzaktan hoş gelir. Bazen geleceğe öyle odaklanırız ki eskiden dilediğimiz şeyin tam ortasında olduğumuzu fark edemeyiz diye bir söz okumuştum bir yerde. Ne kadar da doğru aslında, şimdi fark ediyorum. Bunu ben istemiştim ve yaşıyorum. Aslında çok güzel bir şekilde yaşıyorum. Yanımda Sefa, diğer yanımda eşim. Çok şükür. Buraya gelirken kendime söz vermiştim, Fransa'ya gelirken. Buraya gelmek, yeni başlangıçlar yapmak benim için çok büyük bir yenilikti ve bu yeniliklerden ben pozitif kazanımlar sağlayacağım adına kendime söz vermiştim. Kısa bir sürede Fransızcamı geliştirdim ama yapmam gereken daha güzel çok şey var. Bu sebeple YouTube benim için büyük bir motivasyon kaynağı oluyor, YouTube'dan paylaşımlar yapmak. Bu yüzden lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Yorumlarla, paylaşımlarla ve aboneliklerle, beğenilerle beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden her birinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Yediler. Aferin.
Bunlar ördek mi kaz mı? Değil mi? Ördek bence de.
Peki benim bir süre Avanos'ta yaşayıp hala ördek ve kaz ayrımını yapamamam.
Dans l'herbe là. Pas dans l'eau là-bas. Là. <laughs> Non. Et qu'est-ce qu'on fait si on l'envoie dans l'eau?
Bu kadar melankoli yeter. Ama ne yapayım? En sevdiğim mevsim ilkbahar geldi ve ilkbaharda sokaklarda keyifle koşturduğum çocukluk günlerimi hatırlıyorum. Benim için büyük bir nostalji oluyor. Özellikle gurbette olunca, bir de bayram olunca ekstra ekstra hüzün yaşadım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hadi eve dönüp ilkbaharı taçlandıralım.
Bay bay. Hadi koşalım. Topumuz nerede bu arada?
Evet.
Koşalım. Hadi bunu götürelim biz. Oley! Uçalım, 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 uçalım. Vallahi bütün bitkiler için toprak diye sanıyorum. Bilemedim. Sanırım. Ama çok hafif bir madde. Lif gibi. Neyse. Hayırlısı bakalım. Deneyeceğiz. Tohumlarımızı. Çeri domateslerimizi buraya koyacağız. Bakalım. Bismillah.
Amin.
<laughs> Amin. Sen de dök.
Ümitlerimiz de bu bitkiler gibi yeşersin. Umarım yeşerirler.
Buraya da kekik yapalım. Hı, dök anneciğim. Oh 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 oh. Biraz da soğan dök. Oh. Biraz da toprak koyalım. Tamam. Tamam anneciğim. Hemen koyalım.